Evet efendim, herkese merhabalar. Bugün birçok konu başlığı var. Ancak tabii e, saat şu anda bu kaydı aldığım altı buçuk. E, şu anda çapraz sorgusu devam ediyor. Gözaltında biliyorsunuz yirmi dört kişi var. Türkiye'nin de gündeminde malum Narin. üç tane bakan şu anda bölgede. E, ve e, benim tahminimi söylüyorum. Yani en son söyleyeceğim, en baştan söyleyeyim. Bence e, bu akşam bilemediniz yarın e, cinayet e, belli olur. Yani kimin nasıl işlediği, neden işlediği, ne olduğu ortaya çıkar diye düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum? Çapraz sorgulara geçildi. Şimdi jandarmada verdiği e, ifadeyi e, değiştirdi. E, bu Narin'i dereye e, gömen mi diyelim, bırakan diyelim şahsın. Yani e, amcanın, e, köyün muhtarının kendisini tehdit ettiğini söyledi. Şimdi o kadar çok fazla yayın, o kadar çok fazla bilgi var ki e, aileyle ilgili. Gerçekten takip etmekte, anlamakta zorlanıyorum. E, ama görebildiğim kadarıyla e, tipik bir feodal aile yapısı. Bölgede e, son derece güçlü bir adam, muhtar. Asıl tabii Hüseyin Güran, yani aşiret lideri olan. Güranlar da meğerse Molla Gürani'den geliyormuş. Yani Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u aldığı. E, mesela muhtar dediğiniz şahıs köyün bütün evlerinin e, tapusu kendisine ait. E, otogalerileri var, inşaat sektöründe varlar. altı bin dönüm civarında e, tarlaları var, pamuk ekiyorlar. Silahlı fotoğrafları var. İşte ülkücülerle AK Partili olanları var. Yani e, aslında bölgede tipik diyebileceğimiz bir aşiret yapısı içinde. E, fakat şunu net bir şekilde artık görüyoruz ki, en azından ben öyle tahmin ediyorum. Bu o köydeki herkesin bildiği ve herkesin ortak bir şekilde örtmeye çalıştığı bir suçtan bahsediyoruz. Adım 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 e, soruşturma bu noktaya geldiğinde e, bir kişi tutuklu biliyorsunuz. E, ama o yirmi dört kişiden bence birçoğu veya birkaç tanesi benzeş suçlamayla tutuklanacak diye, diye düşünüyorum. Kaldı ki yani Adalet Bakanı'nın Diyarbakır'a gitmesi e, zaten hani Adalet Bakanı gitti ve çözüldü imajını da yaratmakla ilgili olabilir diye e, tahmin ediyorum. Burada önemli olan şey şu, bir tane detay var önemli. E, şimdi Narin yirmi bir Ağustos'ta kaybolduğu gün saat on beş on beşte en son görülüyor ve kesin olan şey şu ki Kur'an kursundan dönüp eve girdikten sonra o evden bir daha çıkamıyor. Yani canlı olarak çıkamıyor.
Bu narini taşıyan itirafçı olan Nevzat Bahtiyar'ın dere kenarına gelmesi on beş kırk. Yani arada yirmi beş dakika var. Aslına bakarsanız bütün olay o yirmi beş dakika. Ne oldu da o yirmi beş dakikada çocuğu öldürdüler ee, ve amca çocuğu bir çuvala, yani bir battaniye sarıp her neyse yolda Nevzat Bahtiyar'a verdi. Nevzat Bahtiyar'ın itirafına göre e, beni ölümle tehdit etti diyor. Yani iki yüz bin lira para verdiği iddiasından vazgeçti. Yani herkesin yalan söylediği, herkesin e, ne diyelim e, bu yalanı paylaştığı bir fotoğraf karesiyle karşı karşıyayız maalesef. Şimdi gündemde başka konular var. Biraz onlara girmek istiyorum. Bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız. Bugün bence en çarpıcı şeylerden bir tanesi Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'nın yaptığı konuşmaydı. Kısaca dinleyelim.
Bugün bizler adalet dağıtıyoruz. Her şeyi ve herkesi sorguya çekiyoruz. Lakin hepimiz geçiciyiz. Bizi de bir gün sorguya çekecekler. Bunu da unutmayalım. Unutmayalım ki bir gün mizan kurulur, bütün defterler dürülür, hesabı bizden sorulur. Yanlışlardan kaçınalım, o günler gelmeden bugünün kıymetini bilelim, bir gün bize de sıranın geleceğini unutmayalım.
Şimdi diyor ki bir gün mizan kurulur, bütün defterler dürülür, hesabı bizden sorulur. Yanlışlardan kaçınalım, o günler gelmeden bugünün kıymetini bilelim. Bir gün sıranın bize de geleceğini unutmayalım. Abi Diyanet İşleri Başkanı mı konuşuyor, başka biri mi konuşuyor anlamadım. Yani bu tür bir açıklamayı yapmak Anayasa Mahkemesi Başkanı'na mı düşer? Cuma hutbesi okur gibi yani bir gün mizan kurulur falan diye. Haktan, hukuktan, adaletten, hukuk felsefesinden, yani evrensel hukuk ilkelerinden <laughs> bahsedeceğini dönmüş. Yani anlamakta zorlanıyorum böyle. Yani bir yandan teğmenlerle ilgili Atatürk'ün temel e, yani değerlerimiz, bizi biz yapan o payandalarla ilgili insanlar böyle baltayı dibine bir de vuruyor. Anayasa Mahkemesi çıkmış başkanı bunu söylüyor. Ali Erbaş'ın bu konuşmayı yapması lazım. Ali Erbaş da herhalde yarın hukukla ilgili, şeriat hukukuyla ilgili şeyler söyleyecek diye düşünüyorum. Çok da ilgi, ilgimi çekiyor, tuhaf geliyor bana. Ee, bir yandan bir başka e, detay çok önemli. Şimdi Mustafa Bildirici'nin haberine göre Diyanet İşleri Başkanı diyoruz ya, yani dün önceki gün söylediğim videoda şey vardı. Mütevazilikle ilgili e, o peygamber kıssasını okumuştum size. Yani ona öfkelenen bir şahıs içeri giriyor. Laf edecek, kavga edecek neyse Hazreti Peygamberle. İçeri giriyor, sahabeyle oturuyor. Hanginiz Hazreti Muhammed diyor. Hanginiz Muhammed diyor, özür dilerim. Kıssa bu kadar. Niye bu kadar? Ya düşünün, Allah'ın peygamberi Allah'ın elçisi, daha üst makam mı var? Tanınmıyor. Ya ayırt edilemiyor. Acaba hangisi? Şimdi bu ne demek? Mütevazilik. Burada bile büyük bir ders var. Bizim Diyanet İşleri Başkanımızın oturduğu villa üç katlıymış, dört yüz elli metrekareymiş. Ee, her gün saat dokuz buçukta Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan iki işçi, iki kişi e, akşam saatlerine kadar bu konutta çalışıyorlar. Temizlik işleri falan yapıyorlar herhalde. Ee, ve bu personel, yani Diyanet İşleri Başkanlığı kadrosundaki bu personel Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan maaş alıyor. Adam evinde Diyanet İşleri Başkanlığı temizlik işi yapıyorlar. Ee, bunun dışında Diyanet İşleri Başkanı'nın e, eşi Seher Erbaş e, hacca gittiğinde yanında Diyanet İşleri Başkanlığı personelini hizmetçi olarak götürüyormuş. Yani kendisine yardım etmek üzere götürüyormuş. Yani kendisine hizmet etsinler diye. Krallık ya, böyle bir şey var mı? Dükalık. Ee, aynı zamanda konutun bütün bahçe işleri, boyası, badanası, temizliği neyse Diyanet İşleri Başkanlığı personeline yaptırılıyormuş. Konutun elektrik, su, internet falan filan bütün bunlar da Başbakanlık bütçesinden karşılanıyormuş. Bilmem kaç bin lira doğalgaz faturası varmış. Yani e, öyle bir makam yaratmışlar ki dokunamıyorsun, laf edemiyorsun. Niye? Abi Diyanet İşleri Başkanı. Milli Eğitim Bakanı acaba ne alıyor, ne yapıyor? Böyle bir şey var mı acaba Milli Eğitim Bakanı? Ya sen bu kadar maaş alıyorsun kardeşim. Yani konutuna, devletin resmi konutuna temizlik için birini mi alamıyorsun? Paran mı yok? Buradan mı kar etmeye çalışıyorsun? Ya hakikaten ya çıkıp bunu yalanlaması lazım. Ben e, gerçekten anlamakta zorlanıyorum. E, şimdi gündemde birçok konu başlığı var dedim. E, bugün çok güzel bir detay var. Biz şimdi Narin'den bahsediyoruz ya. E, Türkiye'de sadece iki bin yirmi üç yılında e, çocukların cinsel istismarı ile ilgili, altını çiziyorum, çocukların cinsel istismarı ile ilgili dosya sayısını söylüyorum. altmış altı bin yüz otuz sekiz. altmış altı bin yüz otuz sekiz tane cinsel istismar dosyası var. Bunun e, bu dönemde mahkemelerde görülen dava sayısı on dört bin dokuz yüz on dokuz, on dört bin. E, hüküm giyenlerin sayısı yedi bin seksen sekiz. Yani ortada bir şikayet var. on dört bin tane dosya var. Dava görülüyor istismarla ilgili. yedi bin küsür kişi, yani neredeyse yarısı hüküm giyiyor. Bu ne demek? Bunu bölmüşler bugün. Çok hoşuma gitti. Günde, günde Türkiye'de yirmi kişi cinsel istismar suçundan e, mahkum oluyor. Günde yirmi kişi.
Yani günde en az yirmi tane ispatlı taciz davası var. Ee, biz, yani yirmi de lafı güzel oldu. yirmi gündür tam da biz bunu konuşuyoruz. Ee, Narin'in cinayetinde arkadan ne çıkacak? Birkaç senaryo var. Öyle bir şeye şahit oldu ki amcayla anne arasında e, görmemesi gereken bir şey oldu. Bir cinsel ilişki belki öldürüldü. Veya abiyle e, abi bir e, uyuşturucu kullandığı söyleniyor. Abi bir uygunsuz bir şey yaptı diyorlar. E, bunu gördü. Aile bunu gördüğünü gördü ve bir şekilde kızı ortadan kaldırmak istedi. Bu bana biraz uç geliyor. Fakat abiyle ilgili şöyle bir detay var. Onu bilmiyordum. Geçen öğrendim. E, abinin ifadesi alınırken, ilk ifadesi alınırken kolunda o diş izleri gözüküyor. E, diyorlar ki biz bunu burada tespit edemeyiz. Abi İstanbul'da adli tıpa götüreceğiz deyince abi göz altındayken soruşturma sırasında odada tutuyor kolunu, orayı ısırıyor. Şimdi aynı yere ısırıyor. Güya e, bir sinir krizi geçiriyor ama dişlerin olduğu yere ısırıyor. Bunu o anda akıl ettim bilmiyorum. Fakat işe yarıyor. Neden? Bu ısırdığı yer tam e, kızın ısırdığı yerse şayet bu. E, adli tıp diyor ki dişlerden bir tanesi, çünkü kızın yaşı da büyüyor sürekli. Eski diş kontrolünde alınan filmlerle uyuşması, sadece bir tane diş uyuşuyor. Gerçekten Narin'in mi değil mi bunu tespit etmemiz mümkün değil. Şimdi adli tıp raporundan sonra alınan örnekler var biliyorsunuz. Diş örneği de alınmış, onu da eşleştirecekler. Yani işin içinde abi de olabilir. Veya hiç bilemediğimiz, tahmin dahi edemeyeceğimiz ama o yirmi beş dakika içinde on beş on beş ile on beş kırk arasında gelişen bir olay olabilir diye düşünüyorum. Tekrar Narin'e döndüm ama aklıma geldikçe bunları böyle flashbackler şeklinde söylüyorum. Şimdi e, ilginç bir haber. E, Veryansın T V'de e, <laughs> Erdoğan'dan sonra İmamoğlu'nun da diploması olmadığı iddia edildi. Bir iddiayı dinleyelim Veryansın T V'den.
Ben diyorum ki diploması diyorum, sahte diyorum. Sahte. Bak Erdoğan'ın diploması yok. Üzerinde zıpladınız. Diploması olmayan. Diyorum ki iddia ediyorum. Birisi şikayet etti onu. Abi Cimer, Cimer bakalım ne yapacak bilmiyorum. Ben diyorum ki İmamoğlu'nun diploması sahte. Nasıl sahte? Bu İmamoğlu Kıbrıs'ta okudu. Orayı kazandı. Oradan başka bir Kıbrıs Üniversitesi'ne geçti. Sene bin dokuz yüz seksen yedi. Sen İmamoğlu gitti İstanbul Üniversitesi. Bak bambaşka bir bölümde okuyorken. Şimdi sen ya dikey geçiş yaparsın ya yatay geçiş yaparsın. Hem dikey hem yatay geçiş yapamazsın abi. Ne oldu biliyor musun? İşte Kıbrıs'ta okudu, Girne Amerikan'da okudu herhalde. Orada okuduğu başka bir bölümden, bir mühendislikti zannedersem. Okuduğu bölümden geçti. Nasıl geçti? Yatay geçiş yaptı. Nereye? İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine. Aa, ne alakası var? Hem yatay hem dikey geçiş yapmış ama daha önemli bir şey var.
YÖK onaylamıyor. YÖK o zamanlar Girne Amerikan Üniversitesi YÖK onaylı değil. Sen yatay ve dikey geçiş yapamazsın bu üniversitelere. Ve sen ikinci sınıfta hiçbir şekilde yani üniversiteden Ö S Y M'den aldığın, Ö S S'den aldığın, o zamanlar Ö Y S'ydi işte onun zamanında. Ö Y S'den aldığın puanla sen İstanbul Üniversitesi'ne gidemezsin, Kıbrıs'tan kalkıp gidemezsin. Ben diyorum ki bir sahtekarlık var diyorum. Bak İstanbul Üniversitesi kayıtları ortada. Çıkartın şeyini ya. Bana yatay ve dikey geçişinin evrağını çıkarsınlar. Çünkü Kıbrıs'ın üniversiteleri bin dokuz yüz doksan üçte geçti. YÖDAK kuruldu Kıbrıs'ta. bin dokuz yüz doksan üçte geçti. Ben diyorum ki İmamoğlu, yani Erdoğan ne sahtekar diyorlardı. Erdoğan işte niye diploması yok? Diploması olmayan adam Cumhurbaşkanı mı olur? Ben de diyorum ki sizin Cumhurbaşkanı yapacağınız adamın diploması sahte. Şimdi siz ne yapacaksınız? Erdoğan'a söylediğiniz lafları yutun. Yutun abi. İlke koyamıyorsunuz. İlkesizsiniz.
E, iddia bu. E, İmamoğlu bununla ilgili bir açıklama yapar mı? Veyahut da işte böyle bir yatay veya dikey geçiş konusunda o tarihlerde YÖK'ün Kıbrıs'taki üniversiteye e, denklik vermediği konusunda bunu araştırmak lazım. Eğer böyle bir şey varsa biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın diploması büyük tartışma konusu. Yani onun adaylığını engelleyeceğini e, zannetmiyorum ama nereden duyuldu bu? E, Erdem Atay bunu nereden istihbaratı aldı? Neye göre bu kadar net bir şekilde iddia ediyor bilmiyorum. Ama çok kolay e, İmamoğlu çıkar der ki al kardeşim benim diplomam bu, şu tarihte onaylanmıştır, yok onaylı diye verebilir diye düşünüyorum. Şimdi birkaç gün önce bu video yayınları sırasında bahsetmiştim. Ne zamandır okuyorum ve çok temkinli yaklaşmaya çalışıyorum. Ee, bu FETÖ ile ilgili bir şey olduğu için FETÖ ile ilgili her şeyde bir rezervim var benim. Fakat bugün e, DEM Parti Erzurum Milletvekili Meral Danış Beştaş Milli Meclis, Mecliste soru önergesi vermiş Adalet Bakanı'na, e, Tunç Yılmaz Tunç'a. Şimdi hikaye şu, ben size bir özetleyeyim hikayenin ne olduğunu. Finlandiya Göçmenlik Bürosu iki altı Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında Ankara ve İstanbul'da bir dizi görüşme gerçekleştiriyor. Ve e, Haziran iki bin yirmi dörtte de Türkiye Fethullah Gülen Örgütü ile ilişkiler diye bir rapor hazırlıyor. Bu raporu ben okudum bu arada. E, raporda bir sürü, yetmiş beş sayfalık raporda bir sürü iddia var. İddia derken burada söz konusu olan yazılan şeyler zaten artık kabul edilen şeyler. Yani e, devletin de kabul ettiği bilgiler. Hatta notlarıma bakayım. E, o notlarda vardı. Kısaca üzerinden geçeyim size. E, şimdi K H K'lı dediğimiz e, yaklaşık iki milyon kişi var on beş Temmuz darbesi sonrası. Bu kişiler ailelerle çarparsan on milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Adli işlem gören iki milyon ama etkilenen, ailesiyle beraber etkilenen kişiye baktığımızda çok ciddi bir rakam. Ee, bu insanlardan devlette çalışan yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi ihraç edilmiş. Raporda bunlar var. iki yüz yirmi bin olduğu söyleniyor. Açıklanan resmi rakamla rapor arasındaki farklar. doksan bin kişiye pasaport tahdidi konmuş. Yani on beş Temmuz sonrası gerçekten devlet böyle bir şeyle buğday tarlasına girmiş tırpan gibi kesip attı. Fakat burada bunu kesip atarken e, zaten temel eleştiri noktası da bu. Kardeşim, temel kriterlerine işte ByLock kullanıyor. Alt Bank Asya'ya para yatırmış veya e, kredi almış, e, sendika üyesi, e, bir takım bağışlar yapmış örgüte veya açık veya gizli bir tanık senin adını verdi gibi. Şimdi geçtiğimiz günlerde e, AHİM Yalçınkaya, Kar-, Yalçınkaya karar diye bir karar aldı. Bu kararda diyor ki kardeşim e, bu adam örnek teşkil etti. ByLock kullanımı var diyorsun. E, bu iddia, bunu e, sen böyle bir torbaya doldurur gibi doldurmuşsun. Doğru değil diyor. E, Bank Asya'ya yatırdığı para e, çok cüzi bir para. E, yani özetle detaylara girmeyeyim. E, altı yıl üç ay ceza almış tutuklu. E, ve AHİM içtihat yaratacak şekilde diyor ki kardeşim e, sen burada infazda hata yaptın. Nedir? Temel dayandırdığı, e, temel dayandırdığı gerekçede kanunsuz suç ve ceza olmaz. Temel ilke budur. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda e, yargı kanununda da temeldir. Bu temel taşıdır. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Sen kanunsuz suç ve ceza yaratmışsın diyor ve burada sistematik bir sorun var diyor. Daha önemlisi. Ve toplamda şu anda sekiz bin tane dosya var AHİM'de. Bu yüz bin dosyanın da beklendiği, beklediği söyleniyor. yüz bin dosyanın. Çok ciddi bir rakam. Türkiye Cumhuriyeti doksan, Anayasası'nın doksanıncı maddesi bizim Anayasa Mahkemesi kararıyla uluslararası kurumların A B başta olmak üzere uymak gibi bir zorunluluğumuz var. Anayasamıza koymuşuz bunu. Dolayısıyla adil yargılama hakkı ile ilgili böyle bir şey olacak. Fakat bu dosyayla ilgili yani e, Finlandiya raporuyla ilgili durum başka. Orada Finlandiya raporu diyor ki bence en kritik olan yeri o. Bir cümlede şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki on beş Temmuz sonrası gözaltına alınan FETÖ'cü olduğu iddia edilen kadınlardan on iki tanesi cezaevinde tecavüze uğramıştır.
Bunlar hamile kalmıştır. Kaynak olarak da bir avukatı gösteriyor. Adını açıklamıyor güvenlik gerekçesiyle. Türkiye'de bu avukat anladığım kadarıyla. Şimdi Türkiye açısından baktığında bu sorunlu bir şey. Niye? Kardeşim adı yok. Bu kadınların adı yok. Yani bir argümanı söylüyorum. Ortada somut bir belge yok, bilgi yok, isim yok. Bu tarafta diyor ki kardeşim zaten bunlar mütedeyyin kesim. Cezaevinde e, dün de bahsettim. on beş Temmuz sürecinde sırasında ve sonrasında sorgulamalarda polisin ağır işkence yaptığı, yani işte cop soktuğu, erkek veya kadın, e, ta-, elle tacizde bulunduğu gibi çok ağır iddialar var. İddialar. Bunlarla ilgili bir e, kamu şey yapılmış mı? Kamu araştırması, bir e, ne diyelim bir e, idari soruşturma yapılmış mı? Bunları bilmiyoruz. Meral Danış Beş, Beştaş şu soruları sormuş Yılmaz Tunca, Tunca yöneltmiş, yanıtlanmak üzere. Hızlıca geçiyorum. E, Finlandiya Göçmenlik Bürosu'nun hazırladığı rapor e, çok geniş yankı yarattı diyor. İşkence iddialarıyla ilgili bir açıklama yapacak mısınız? on iki kadın hamile kaldığı söyleniyor. Bu doğru mudur? Soruşturulmuş mudur? E, hamile kalan kadınların şayet böyle bir şey varsa gebelik boyunca infaz devam ederken e, yasal hakları olan kürtaj hakkı kullandırılmış mıdır? Kürtaja zorlanmış mıdır? Çocuğu doğurmak istediği halde tam tersi mümkün müdür böyle bir şey diyor. FETÖ örgütüyle ilgili destekçisi ve e, üyesi olduğu ve infaz devam eden mahkumlar arasında işkence, kötü muamele, cinsel şiddet iddiasında bulunan mağdur sayısı, şikayette bulunan mağdur sayısı kaçtır? Bu başvurular sonucu açılan soruşturma sayısı nedir? Hamile olduğu iddia edilen kadınlar doğum yapmış mıdır? Yaptıysa şayet bebeklerin akıbeti nedir? Böyle devam ediyor bu sorular. Ben bununla ilgili geçen gün bu, bununla ilgili açık açık kamuoyunda konuşan Hatice Yıldız'dı galiba, avukatla bir telefon görüşmesi yaptım. O şunu söyledi. Bu anlatılanlar arasında bir tanesiyle konuştum. Birebir yani. Ee, o yani ismini asla açıklamıyor fakat böyle bir vaka var diyor. Bir vaka. on iki kadın arasından da diyor, diğerleri isimlerini açıklamıyor. Yani iddia olunan, bana da yani FETÖ'cüymüş gibi gelmedi bu avukat. Öyle olsa zaten şu ana kadar üzerinden geçmişti devlet. Yani tepinmişlerdi. Tehdit mehdit alıyor tabii. Hiç şaşırmadım ama yani FETÖ'yle bir organik bağ olsa bu kadar e, samimi ve net konuşamaz. Ben öyle bir şey hissetmedim dürüstçesi. Bir tane çocuğun doğduğunu söylüyor. Bu arada sınırı geçerken işte Afgan kaçakçılar tarafından sınırdan, yani Yunanistan tarafından tecavüze uğrayan bir FETÖ'cü, FETÖ mağdur, FETÖ'cü olduğu iddia edilen bir kadın olduğunu söylüyor. Bu çocuklardan bir tanesinin aile tarafından sahiplenildiğini, yani tecavüz mağduru olarak söylüyor. Bu çok önemli bir konu. Ee, FETÖ konusunda benim durduğum yer belli. Ee, ya bu ülkenin başına nasıl bela olduğu, nasıl hain oldukları bu konuda kendimi anlatmaya ihtiyaç bile duymuyorum. Ama e, bir eğer yargı dağıtıyorsak, e, bir suç varsa ve bu suçun cezası kanunda karşılığı varsa bu cezayı bu insanlar çekecek kardeşim. Ha, o olayın sıcaklığıyla asla affetmediğim şey, hiçbir zaman unutamıyorum. O köprüde o gariban erleri boğazını kesip öldürdü bu herifler. Bu asla affedilir bir şey değil benim için. O kemerle çocukların dövüldüğü görüntüyü anlatmıyorum. Onların bir günahı yoktu. Bugün hala Türkiye'de Audi makam arabalarıyla gezen, e, meclis çatısı altında duran, bakanlıklarda görev yapan, en üst düzeyde milletvekili olan yüzlerce FETÖ'cünün olduğunu biliyoruz. Siyasi ayakta ve bunlara dokunulmuyor kardeşim. Dokunulmuyor. Dolayısıyla o çocukların boğazları kesilirken, işkence görürken köprüye çıktılar diye ki emir o çocuklar, bu yapılanı affetmiyorum. Dolayısıyla aynı şekilde buradaki kadınların suçlu veya suçsuz olduğuna karar verecek olan biz değiliz. Yargı karar verir. Dolayısıyla biz burada yargı dağıtamayız. Eğer böyle bir şey varsa er veya geç bunun hesabı verilmeli. Vicdanen ve ahlaken bu benim sorumluluğum. Bunu söylemek zorundayım. Dolayısıyla bu konuyu da e, en azından söylemiş olayım. Kimse hiç, bu arada hiç kimse bu konuya girmiyor. Dikkat ediyorum. Yani görece olarak YouTube daha özgür bir yer. Yani beklerdim ki diğer gazeteci arkadaşlarım da hadi hükümet baskısı var, hadi RTÜK baskısı var. E burada ne baskısı var? Geliyor belki YouTube baskısı ama şu anda yok. Bence bunları konuşmamız gerekir diye düşünüyorum. Niye? İşte Anayasa Mahkemesi Başkanı. Yani öyle bir alan yaratıyorlar ki saçma sapan bir alan. Yani Hulusi Akar'ın dün ettiği laf. Arkadaş, Hulusi Akar'ın ettiği lafı duydunuz mu siz? Yani ben ağzım açık kaldı ya. Ulan sen Genelkurmay Başkanlığı yapmışsın. Ya ordunun en tepesine çıkmışsın. Eğitim niye var? Allah vicdan bilmem ne anlatıyor şimdi. Tam cümlesi aklıma gelmedi. Ya akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. Hulusi Akar'ın yaptığı açıklama. Ya böyle bir alan boşluğu var. Yani ben artık ne derler? Şirazesinden çıktı iş. Bir yandan Narin'le ilgili ortaya çıkan fotoğrafta dün özellikle bahsettim namaz konusunu. Kızı gidiyor. Yani çöp poşeti mi ne işte çuvala koyuyor. Pezevenk affedersiniz. İçine taş dolduruyor. Suyun içine koyuyor. Eve gidip namaz kıldım diyor ya. Namaz kılıyor, namaz. Ya bunu asla affedemiyorum. Affetmek ne? Aklım almıyor. Yani sindiremiyorum bu cümleyi. Namaz kılmak. Çünkü yarattığınız dünyada böyle bir şey var. Yani Diyanet İşleri Başkanı o koltuğa oturmuşsun, evini böyle bir şey yaptırıyorsun. Ya bunun hesabını vermen lazım kardeşim. Hulusi Akar, sen ne, ne sıfatla bu şeyi söylüyorsun? Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya. Yani sen niye bir dini konuşma yapıyorsun Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak? Ne haddine? Niye?
Hukuk, senin alanın hukuk kardeşim. Diyanet İşleri Başkanı'na bırak. Diyanet İşleri Başkanı kürsüye çıkıyor elinde kılıçla. O da kendince bir şey dayatıyor. Bir adalet mi dağıtıyor, ne yapıyor anlamıyorum. Saçma sapan işler. Bu arada yani bu mütedeyyin kesim, ülkenin içine eden son yirmi yılda ahlakımızın geldiği nokta ortada. Bakın yani son olarak A T V kanalında bugün önüme düştü. Müge Anlı'nın programında ya sadece izleyin. Ya adamın suratına bakın, kadının suratına bakın, anlatılanlara bakın. Bu anlatılanlar, bu program, bu çürümüşlük, bu iğrençlik A T V'de oluyor. A T V kanalında oluyor. Yani e, Serhat Albayrak'ın, Berat Albayrak'ın babası işte bilmem kim biliyorsunuz. Yani bunlar beş vakit namaz kılan, Allah, kitap, vicdan, ahlak, din, kitap bilmem ne diye adamlar kendi kanalında bu ahlaksızlığa, bu çürümüşlüğe, toplumun bu pisliğini sıradanlaştırıyor. Sıradanlaştırmaktan daha kötü bir şey olamaz. Yani utanma duygumuzu kaybediyoruz. Görün, görüntüye bakın baş. Evet. Yani hakikaten konuşacak bir şey yok. Yani ne desek boş. Bu programın bu bölümü de eğer doğruysa, Nejat İşler mi yazdı bunu bilmiyorum. Bir şeyle bitirmek istiyorum. Bir şey yazmış. Eğer oysa, kim yazdıysa önemi yok bu arada. Ölün istiyorum artık. Yalnız bir kere yetmez. Bin kere ölün. Bir kere Pozantı'da tecavüze uğrayıp ölün. Bir kere tecavüzcünüzle evlendirilip intihar edip ölün. Bir kere sahte delillerle hapse atılın, kahrınızdan hasta olup ölün. Bir kere Mehmetçik olun, vatan toprağı uğruna ölün. Bir kere koca şehrin göbeğinde, otoyolda sele kapılıp ölün. Bir kere kafanıza gaz kapsülü atılsın, öyle ölün. Bir kere kullanma tarihi geçmiş gazı beş santimetreden yüzünüze ağzınıza sıksınlar, kanser olup öyle ölün. Bir kere gecenin karanlığında, sokak ortasında vurma ölüyorum diye bağırırken dövülerek ölün. Bir kere soğuktan donup ölün. Bir kere dere yatağına yapılan ruhsatlı evin çöküntüsünde ölün. Bir kere grizu patlasın, güzel ölün. Bir kere karbon monoksit zehirlesin, kafanız iyi ölün. Arkanızdan kader. Bu işin fıtratında var. Ekmek almaya gitmiyordu. Teröristti. Biliyorsunuz Alevi. Kısa etek giymeseydi, altı üstü birkaç kelle demeyeceğime yemin ederim.
Betonun altında ölmeden hemen önce çekilen son fotoğrafınızı çerçeveletip bana hediye ettiklerinde yanında sırıtarak, sırıtarak poz vermeyeceğime yemin ederim. Üç dakika iş bırakma eylemi yapıp dalga geçmeyeceğime yemin ederim. Ananızı yuhalatmayacağıma, yakınlarınızı azarlamayacağıma ve yerde tekmelemeyeceğime, sizi öldüren teröristlerle işbirliği yapmayacağıma yemin ederim. Sözüm söz, siz yeter ki artık ölün. Ve ekliyorum, bir kere amcası tarafından katledilen Narin olun. Bir kere açlıktan öldürülen boncuk gözlü Leyla olun. Bir kere Eylül olun. Bir kere Müslüman olun. Bir kereden bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz dediğiniz vakıf çocukları olun. Ve öyle kutsayın bütün çirkefliklerinizi. İyi akşamlar efendim.